Merhaba arkadaşlar, Bir Konu Bir Konuk'un ilk bölümüne hoş geldiniz. Tanıtım videosunda da bahsettiğim gibi bugünün konusu iş arama süreçleri. Ben bu süreçlerde neleri yanlış yaptım, nerelerde hata yaptım, siz bu hataları neden yapmamalısınız, biraz bunlara değineceğim. 4 temel başlıkta bugün videomda örnekler vermeyi düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi CV hazırlamak, ikincisi iş arama süreci, üçüncüsü ön değerlendirme süreçleri, yani bu şirketlerin yolladığı testler. Dördüncüsü de mülakatlar. Mülakatlarda nelere dikkat etmeliyiz? Bu dört başlıkta bugün size kendi tecrübelerimden yola çıkarak bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Öncelikle CV hazırlama sürecinden başlayalım. İş aramaya başlamadan önce yapmanız gereken ilk şey CV hazırlamak. Bu genelde üniversitenin sonlarına doğru insanların aklına geliyor CV hazırlamak. Özellikle bizim gibi teknik bölümlerde, mühendislik bölümlerindeki insanlar da CV'nin nasıl hazırlanacağı konusunda çok da deneyim sahibi ya da bilgi sahibi olmuyorlar. Burada yardımınıza koşabilecek iki şey var. Bir tanesi internetten örnek CV bulmak ve kendinize göre bu CV'yi düzenlemek ya da kafanızda bir şablon oluşturmak ve bir CV hazırlamak. Ya da daha önce CV hazırlamış bir arkadaşınız varsa onun CV'sinden yardım alarak kendi CV'nizi oluşturmak. Şimdi burada ben nerede hata yaptım biraz ondan bahsedeyim. Ben ikinci yöntemi tercih etmiştim. Yani daha önce CV hazırlamış bir arkadaşımdan yardım almıştım. Şu noktaya çok dikkat etmeniz gerekiyor. CV'sini örnek aldığınız kişinin bilgilerini kendinize tamamen uyarlamış olmanız lazım. Mesela ben işletme bölümünde okuyan bir arkadaşımın CV'sini örnek almıştım kendime. Onun CV'sinin başında BA of Management yazıyordu. Yani Bachelor's of Art. Bu eşit ağırlık bölümleri için, daha sözel bölümler için doğru olan bir şey. Ama bir mühendislik öğrencisinin ya da bir mühendislik mezununun CV'sinde BS yazması lazım. Yani Bachelor's of Science. Ben bu BA yazısını uzun bir süre fark etmemişim düzeltmem gerektiğini. Bir süre öyle kalmıştı CV'mde. Bu dikkat etmeniz gereken birinci nokta. Onun dışında CV'de neler olur, neler yazılır bunu ben bu videoda bahsetmek istemiyorum. Zaten internette bununla alakalı bir sürü kaynak var. 3 aşağı 5 yukarı ne yapmanız gerektiğini anlarsınız. Burada bir noktaya daha değineyim, o da şu. Bazen iş başvurusu yaparken CV'nizi başvurduğunuz işe göre şekillendirmeniz gerekiyor. Örneğin daha sosyal bir işe başvuruyorsanız üniversitede yaptığınız sosyal faaliyetlerinizden, kulüp etkinliklerinizden, yer aldığınız organizasyonlardan bahsedersiniz. CV'nizde bunlara daha fazla yer verirsiniz. Ya da daha teknik bir işe başvuruyorsanız da bu sefer yaptığınız projeler olabilir. Mesela yazılım işi ise yaptığınız yazılım projeleri, işte geliştirdiğiniz teknikler, geliştirdiğiniz uygulamalar, yazdığınız kodlar, bunların yer aldığı, bunların daha fazla ön planda olduğu bir CV hazırlayabilirsiniz. Mesela bu tarz şeylerde işte sosyal faaliyetlerinizin çok da önemi olmayabilir karşınızdaki şirket için. Bu bir nokta. Yani başvuru yaparken başvuru yaptığınız yere göre, başvuru yaptığınız pozisyona göre CV'nizi düzenlemeniz sizi daha iyi gösterebilir. İkinci bir nokta, nasıl iş ararız? Nerelerden iş arayabiliriz? Nerelerde iş ilanları olur?
Türkiye'de iş aramak için en geniş platformlardan bir tanesi kariyernet, diğeri de LinkedIn. Kariyernet'te envai çeşit firmanın bir sürü ilanı oluyor. Keza LinkedIn'de de öyle. Ama ben şu ana kadar Kariyer.net'ten başvurduğum yüzlerce ilan arasından dönüş alabildiğim, bir sürece girebildiğim ilanların oranı çok az. Yani belki toplam 20-30 sürece falan girmişimdir. LinkedIn bu konuda biraz daha iyi. Yani LinkedIn'den iş başvurusu yaptığımda daha fazla dönüş aldım. Oransal olarak daha fazla dönüş aldığımı söyleyebilirim. Tabii bu noktada iş arıyorsanız eğer sabah akşam yeni ilanlara, benzer fırsatlara, benzer pozisyonlara sürekli göz atıyor olmanız lazım. Sürekli kovalıyor olmanız lazım internet üzerinden. Bu bir yöntem. Diğer bir yöntem de özgeçmişinizi elden ulaştırmak. İnsan kaynaklarına ya da çalışmak istediğiniz birimin yöneticisine. Burada da genelde işte bir arkadaşınız olabilir, bir hocanız olabilir, bir tanıdığınız olabilir. Bir pozisyon vardır ve sizin CV'nizi o pozisyon için o firmaya elden kendisi ulaştırır. Bu şekilde bir sürece girme ihtimaliniz çok daha kolay. Birinin size referans olması çok daha süreçlerin hızlı ilerlemesini sağlıyor. Ben şu ana kadar bulduğum 3 işte de CV'm elden iletilmişti. O şekilde iş buldum. Yani ne Kariyer.net'ten ne de LinkedIn'den hiç iş bulamadım şu ana kadar. Hiçbir sürecin sonuna gelemedim yani. Buna network diyebiliriz. Yani önceki videolarımızda da bahsettiğimiz üniversitede iyi ilişkiler kurmak, iyi bir çevre edinmek gerçekten iş hayatına girerken işinize yarayabiliyor bu şekilde. Yani bu aslında iş hayatında da daha çok işe alımların ya da süreçlerin başlamasının anahtarı olan şey diye düşünebiliriz. Network çok önemli. Bir sonraki konuda ön değerlendirme süreçleri. Ön değerlendirme süreçleri nedir? Siz mülakata girmeden önce bazı yetkinliklerinizi görmek istiyor şirketler. Genelde kurumsal şirketlerin yaptığı testler şu şekilde oluyor. Bir genel yetenek testi, bir İngilizce testi, bir de kişilik envanteri. Tabii firmadan firmaya değişiyor. Çok garip testler de çözebiliyorsunuz. Bazı firmalar bunu oyun şeklinde getiriyorlar. Bir simülasyonun içerisinde belli paternlerle belli işleri yapmanız gerekiyor. Ama genel başlıklar, yani genel olarak toparlayacak olursak dediğim gibi bir genel yetenek testi, bir İngilizce testi, bir de kişilik envanteri. Genel yetenek testi matematik ve Türkçe sorularından oluşur. Genelde yine şirketten şirkete değişmekle beraber daha böyle zeka sorularının olduğu genel yetenek testleri de çok gördüm. Bunu biraz KPSS'deki genel yetenek testine benzetebiliriz. Yani zaten YGS'yi geçmiş bir insanın kolayca yapabileceği bir şey aslında. Üniversite mezunu ortalama bir insanın çok zorlanacağı bir test değil. Hani eğer zorlanacağınızı düşünüyorsanız da ufak böyle biraz matematik bakıp biraz Türkçe paragraf dil bilgisi kurallarına bakıp bu testleri kolaylıkla geçebilirsiniz. İngilizce testi de keza aynı şekilde iyi bir İngilizceniz varsa İngilizce testinizde de zorlanmanız çok olası değil. Burada benim bahsedeceğim şey kişilik envanteri. Kişilik envanteri gerçekten çok garip bir şey. Sizin nasıl bir karakterde olduğunuzu anlamaya çalışıyor şirket. Size değişik sorular soruyor. İşte 1'den 5'e kadar numaralandırıyorsunuz ya da çok katılıyorum, hiç katılmıyorum gibi böyle puanlar veriyorsunuz. Size belli örnekler sunuyor. İşte şu durumda nasıl davranırsın ya da şöyle bir insan mısındır, çok girişken misindir, bir ortamda sadece sen mi konuşursun gibi sorular sorarak sizin karakterinizi anlamaya çalışıyorlar. Burada da söylenen şey şudur genellikle.
Orada kendiniz normal hayatta nasılsanız o şekilde cevap verin. Kendinizmiş gibi cevap verin. İşe gireceğim diye işte farklı bir profil çizmeyin. Hani kendiniz gibi cevap verirseniz daha kolay işe girebilirsiniz gibi bir anlatılan şey vardır hep. Bu belki doğru olabilir bir yerde ama ben kendi tecrübemden bahsetmem gerekirse çok kendim gibi çözdüğümde orada başarıya ulaştığımı söyleyemeyeceğim. O şekilde sürecin ilerlediği çok az oldu. Yani çünkü orada belli bir aranan profil var aslında. Gerçekten iyi bir çalışan mısınız? Siz ona bakılıyor. Yarın öbür gün ofise geldiğinizde işte iş arkadaşlarınızla iyi anlaşabilir misiniz? Yöneticinizle güzel diyalog kurabilir misiniz? İşlerin yürümesi için girişken bir şeyiniz, özelliğiniz var mı? Bunlara bakılıyor. O yüzden siz de burada soruları çözerken şöyle bir işveren gözünden bakın. Ben bir işveren olsam karşımdaki kişide bu özelliği nasıl beklerim diye. Biraz o mantıkla soruları çözerseniz sürecin ilerlemesi daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Yani böyle illa ben kendim olacağım diye çok böyle kötü özellikleriniz varsa atıyorum onları ön plana çıkartacak cevaplar vermeniz tabii ki sizin yararınıza olmayacaktır. Ha siz zaten normalde de çok iyi bir çalışansınızdır. Yani profiliniz zaten öyledir. O zaman kendiniz gibi cevap verebilirsiniz. Bu benim kendi tecrübem. Bu kesinlikle bir kural falan değil. Ben kendi tecrübemi bu şekilde paylaşayım sizinle. Dördüncü konu da mülakatlar. Mülakatlar biliyorsunuz önceden çoğunlukla yüz yüze olurdu. Giderdiniz firmaya. Önce bir insan kaynaklarından biriyle görüşürdünüz. Sonra çalışacağınız birimin yöneticisiyle görüşürdünüz. Sonra belki o birimin direktörüyle görüşürdünüz. Böyle çeşitli kademeler olur. Genelde 2-3 kez mülakatlara girersiniz. Sonunda da süreciniz olumlu ya da olumsuz sonuçlanır. Her mülakatta eğer başarılı olursanız bir sonraki aşamaya geçersiniz gibi bir durum var. Burada da mülakatlarda dikkat etmeniz gereken birinci şey, gittiğiniz mülakatın ne mülakat olduğunu iyi bilin. Eğer insan kaynakları mülakatına gidiyorsanız ona göre bir hazırlık yaparsınız. İnsan kaynakları mülakatında genel olarak ne sorarlar? Üniversitede yeni mezunsanız gibi konuşuyorum şu anda. Yeni mezunmuşsunuz gibi konuşuyorum. Üniversitede neler yaptın, hangi kulüplerde yer aldın, hangi aktivitelerde bulundun, derslerin nasıldı, nasıl bir insansın falan gibi böyle çok daha sizi tanımaya yönelik sorular olur. Çalışacağınız ekibin yöneticisiyle bir mülakata girerseniz bunun biraz daha içeriği farklı olur. Genelde mühendislik öğrencisiyseniz ya da mühendislik işine başvurduysanız yazılım olabilir, iş analizi olabilir, IT'de başka bir pozisyon olabilir ya da elektronikle alakalı bir şey olabilir. Sizi biraz daha teknik bir mülakata tabi tutarlar. Orada da gitmeden önce mutlaka gideceğiniz işin ne olduğunu öğrenin ve o işte neler yapabilirsiniz. O işe nasıl katkı sağlayabilirsiniz? Sizin o işe uygun olan özellikleriniz nedir? O işe uygun olan yetkinlikleriniz nelerdir? Atıyorum Python biliyorsanız, yazılım biliyorsanız bunlara çalışarak gidin. Çünkü mesela bu tarz mülakatlarda sizi böyle ufak teknik bir teste de sokabiliyorlar. Birinci söyleyeceğim şey, gittiğiniz mülakatın ne mülakat olduğunu iyi bilin. İkincisi, mülakatlarda rahat olmak çok önemli.
Bu zaten her yerde böyle. Yani YGS'de, LYS'de de rahat olmak önemli. Üniversitede sınava girerken de rahat olmak önemli. Aynı şekilde mülakatlara girerken de rahat olmak önemli. Kendinizi iyi ifade edebilmeniz önemli. Gittiğinizde oraya açık bir zihinle gitmeniz çok önemli. Ben gerçekten çok fazla mülakata girdiğim için böyle çok fazla tecrübem var. Bazı mülakatlara gidiyordum. Zihnim gerçekten çok kapalı oluyor. Ya uykulu oluyorum ya böyle toparlayamıyorum kafamdakileri. Kendimi anlatamıyorum. Haliyle çok olumlu olmuyor benim için. Ama genelde böyle hani uykunuzu almış, zinde bir şekilde giderseniz kendinizi iyi ifade edebilirsiniz. Kendinizi iyi ifade ederseniz de şansınız daha yüksek olur. Yine ufak bir trik var. Bunu bir katıldığım bir eğitimde söylemişlerdi. Sizi mülakata alan kişinin şahsi bir masası varsa, öyle bir odadaysanız elinizi kolunuzu onun masasına koymamanız daha iyi olur. Bir başka konu yine mülakatlarla alakalı. Sizden istenmeyen gereksiz hiçbir detaya yer vermeyin konuşmalarınızda. Kendinizle alakalı işte ben şöyleyim, şöyle bir özelliğim var gibi böyle size sorulmayan gereksiz hiçbir konuya girmenize gerek yok. Size ne soruluyorsa ona cevap verin. Çünkü sizi mülakata alan kişiler sizi dedim ya iyi tanımak istiyorlar. İyi tanımak için de bazen böyle değişik yöntemler deneyebiliyorlar. Çünkü sonuçta profesyonel insanlar, yani kim bilir kaç yüz tane mülakat yapmışlar. Artık belli teknikleri biliyorlar. Bazı mülakatlar böyle çok kasıntı olur. Soğuk geçer yani. Çok karşıdaki de sıcak değildir. Siz de sıcak konuşamazsınız haliyle. Bazıları da çok sıcak konuşur. Böyle siz konuştukça konuşasınız gelir. Onlar size soru sorar. Güzel, akıcı bir mülakat olur. Bunun dozunu iyi ayarlamak gerekiyor. Bazen yani karşınızdaki insan gerçekten öyle bir sıcaklığa getiriyor ki olayı. Siz sanki bir arkadaşınızla konuşuyormuşsunuz gibi bir havaya giriyorsunuz. Hiçbir zaman mülakatta olduğunuzu unutmayın. Yani konuşurken bir arkadaşınızla değil de karşınızda bir insan kaynakları yetkilisinin olduğunu unutmadan konuşun. Arkadaşlarınızla konuştuğunuz gibi işte böyle kendinizle alakalı gereksiz detaylara dediğim gibi yer vermeyin. Biraz orada insan şey gibi düşünüyor. Yani işe başladığımda hani işe başlayacağım nasıl olsa işe başladığımda benim bu özelliğim bilinsin de hani bana bu yönde çok yüklenilmesin gibi. Ona dikkat edin. Mülakata giderken de böyle evden çıkıp direkt okuldan çıkıp mülakata gitmek yerine biraz daha dediğim gibi başında hazırlanarak gitmek sizin için avantajlı olacaktır. Sizin yani öncelikle başvurduğunuz pozisyon ne, bunu çok iyi bilin. Başvurduğunuz şirketi iyi bilin. Karşınızdaki insanları bulabiliyorsanız LinkedIn'den bulun, tanıyın, kim olduklarını öğrenin. Bu şekilde hazır olduğunuzu gösterin ve bu iş için uygun bir aday olduğunuzu, bu işe uygun olan yönlerinizi öne çıkartarak yine gösterin. Böylelikle mülakatlarınızdan da başarılı olma şansınız yüksek. Başarılı olma şansınız yüksek değil bu arada arkadaşlar. Yani sizin gibi hazırlanan, belki o pozisyona başvuran yüzlerce aday olabiliyor. O yüzden <laughs> çok yüksek değil ama başarısızlık oranınız en azından düşer. Yani başarmama oranınız düşer. Bu süreçlerle ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa yine videonun altında yorumlarda sorabilirsiniz. Ben elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. İlerleyen günlerde başka konuklarımı aldığım bir konu bir konuk bölümleri çekeceğim. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.